Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yirmi dokuz Mart Cumartesi İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Beraber olmamızın nedeni biliyorsunuz. Sahadaki arkadaşlar da gerçekten üzerinde çok konuştuğumuz safkanlar oldu. E, bankolar var. E, üzerinde gerçekten e, yani iyi koşmasını beklenen safkanları ön planda çıkartıp bizlerle buluşturdu. Ben de sizlerle e, hemen bunu açık olarak yayınlayacağımı e, biliyorsunuz e, dile getirmiştim sevgili dostlar. on koşuyu hemen sizlerle hızlı bir şekilde e, yorumlayayım sevgili dostlar. E, ben de birazdan e, dışarı çıkacağım. Bugün Arife biliyorsunuz sevgili dostlar. E, birazcık e, eve alışveriş yapacağız tabii ki. E, bakalım e, İstanbul programında şans yanımızda olsun diyelim. Adana ikinci koşu biraz önce koşuldu. Sağdaki arkadaşlar ikinci ayakta on iki nolu safkanı banko olarak tercih e, yapabilirsiniz. Çok e, yani e, rahat kazanacak dedi. Gerçekten rahat kazandı koşuyu. on üç nolu safkan. Ben iki on üç geçtim. Hatta ikilisini de e, aldım sevgili dostlar. altı yirmi gibi ikiliyi aldık, cebimize koyduk. Güzel bir ikili kazanmış olduk sevgili dostlar. Bakalım Adana'da ilk koşu, yani e, ilk altılı için diyorum. Başka da banko verilmemişti. İlginç safkanları sizlerle buluşturduk. Bakalım orada güzel bir ikramiye bulmak umuduyla diyelim. E, katıl butonuna özel olarak yayınlamıştık biliyorsunuz Adana'yı sevgili dostlar. Katıla e, iştirak eden arkadaşlar zaten yorumları orada e, bulabiliyorlar. Evet, İstanbul'u açık atıyoruz. Hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Burada on iki nolu safkan çok çok Kamber Bey Mustafa Çiçek'le risk alacağız abi biz. İlk e, ayakta birinci altılı yani biz banko ile başlamak istiyorum diyecek arkadaşlar için abi on, on iki nolu Kamber Bey Mustafa Çiçek'le çok çok önde, yarışı kazanmaya çok yakın. Ama tabii ki gelmedi takdirde burası çok karışacak bir koşu. Ee, burada daha büyük bütçeli, tabii ki sıralamaya göre, bütçenize göre, el verdiğim bütçenize göre yazabilirsiniz sevgili dostlar. Bunu tekrar dile getirelim. on iki çok önde tutmalarına ama alternatif banko riski seven arkadaşlar için önerildi. Sonra bir, dört, sekiz, dokuz, on bir, üç ve iki şeklinde bir sıralama geldi. İkinci koşuya geçtiğimiz zaman on üç safkanımız yer alacak. Burada iki nolu safkan çok çok önde tutuluyor. Sevgili dostlar, Mehmet Kaya ile zaten bir nolu safkanı da kendisi bilmişti ama sonra iki nolu safkandan yana tercihini kullandı. Çok önde tutulan bir isim. Yine burada Yani e, kupon kısacak arkadaşlar için önerilen, e, çok üstüne basarak önerilen bir safkan. Zaten oynanma oranı yüzde otuz altıya varan bir oynanma oranında ön plana çıkıyor. Belki ilerleyen saatlerde daha da üstüne çıkabilir, kırkları da bulabilir. E, ama tabii ki rakip hanesine önerilen safkanlar on iki nolu safkan Özcan Yıldırım eşliğinde bir ve burada e, çizgi çekildikten sonra sekiz nolu safkan Hakkı Sözen'le çok sürpriz arayacak arkadaşlar. sekize de dikkat dediler. Evet, geçelim hemen üçüncü koşumuza. Ee, burada da altı safkan yer alıyor ama burada tam e, yani altının birinci altılı ganyanın e, yani ikramiyesini belirleyecek bir koşu gibi tam böyle can alıcı bir nokta, altı safkan yer alacak. Burada altı safkanın e, yani e, bir ismi biz dışarıda bıraktık ama şey hatası olmamak için, e, çünkü birinci altılı ganyanı on iki ile burada da iki ile başlayacak diyecek arkadaşlar. Biz evet bu iki safkana da güveniyoruz. Banko banko tek atacak diyecek arkadaşlar. Burayı kesinlikle kapatarak geçsinler. Bizim de niyetimiz bu yönde oldu dediler. beş, altı, üç, iki sonradan bir ve dört şeklinde bir sıralama geldi. Gerçekten burayı birazcık kalabalık tutulması gereken bir koşu olduğunu söylediler. Can alıcı koşu burası olacak. Altılı ganyanın e, belirleyecek koşu bu koşu, üçüncü koşu dikkat dediler. Evet, dördüncü koşuya geçtiğimiz zaman burada Daş Fatih bizim de zaten önde önerdiğimiz, koşuyu da kazanmasını beklediğimiz, burada Sürgün Batır buna e, çok ciddi rakip olacaktır tabii ki. E, görünen e, kağıt üzerinde e, Sürgün Batur çok ciddi rakip çıkıyor. Zaten oynanma oranlarına baktığımız zaman yüzde kırk dört ve yüzde otuz altı ikisi de ayrımsız yazılması gereken isimler olarak değerlendirdiler. Ama biz abi Daş Fatih deyip kenara çekileceğiz. Koşuyu yine kazanmasını bekliyoruz Mustafa Çiçek'te. Net Banko ismimiz oldu dediler sevgili dostlar. Rakip arayacaklar tabii ki iki nolu Sürgün Batur olarak değerlendirdiler ama bir nolu Daş Fatih Net Banko olarak geldi. Beşinci koşuya geçtiğimiz zaman on iki safkan yer alacak. İkinci altılı başlangıç ayağı. Evet, burada bir isimden bahsettiler ki o da Yiğitcan Gökçe eşliğinde piste çıkacak olan Altınoğlu safkanı üstüne basa basa önerilen bir isim oldu sevgili dostlar. Yani baktığımız zaman yani benim kendi kurgumda yoktu sevgili dostlar. Ben burayı yedi, bir, üç, dört ve on bir şeklinde değerlendirmiştim ama Altınoğlu safkan üstüne basa basa önerilen bir isim, kesinlikle ilk etapta kuponlara yazılması gereken bir isim olarak tercih yapıldı sevgili dostlar. Sürpriz bir isim önerildi. Sonradan tabii ki İkinci altılının başlangıç ayağı olması sebebiyle risk almayacak arkadaşlar için önerilen isimler sırayla şu şekilde: bir, yedi, on bir, sekiz, beş, üç, dokuz ve on şeklinde bir sıralama. Evet, altıncı koşuya geçtiğimiz zaman burada on iki nolu Safkan ilk startı olmasına rağmen e, abi de mükemmel hazırlıklarla bu koşuya hazırlandı. Ali Yıldız da bu aralar formda iyi gidiyor. E, on iki nolu Safkan burada risk alınabilir mi dedim ben. Risk alınabilir. Abi ikinci altılı ganyanın üzerinde risk alacak arkadaşlar bir şey diyemeyiz. Çünkü çok hazır bulduk bu Safkan'ı. Çok hazır, ilgilileri tarafından itinala hazırlandı. Bu koşuya çıkıyor. Ee, yani risk alacak arkadaşlar burada da bir alternatif banko olarak geldi. Sonradan tabii ki altı, beş, iki, on bir rakip hanesinde görülen isimler oldu. on bire de dikkat çektiler. İlk startı kesinlikle kimseyi aldatmasın. Burada Mertcan Çelik eşliğinde bir sürpriz yapabilir dediler. on iki alternatif banko olarak yine burada e, önde tutulan bir isim olarak sahadaki arkadaşlar tabii ki ilgiyle hazırlıklarını da biliyorlar. Nasıl hazırlandığını biliyorlar atın. Eşkal yapı olarak da baktıklarında çok önde çıkan on iki oldu. Sonradan altı, beş, iki, on bir şeklinde bir sıralama geldi. Yedinci koşuya geçtiğimiz zaman Kahramanoğlu'nu e, yine bizim de zaten net banko ismimiz olmuştu sevgili dostlar. Onların da sahadaki arkadaşların güvendikleri isim baktığımız zaman yüzde elli sekiz oynanma oranında ön plana çıkıyor. İlerleyen saatlerde belki bu da düşebilir sevgili dostlar. dokuz Kahramanoğlu bizim ikinci altılı ganyanın üzerinde net banko ismimiz oldu dediler. Ee, ben dedim rakip hanesine ikili, üçlü bahis oynayacak arkadaşlar için kimler önersin dediğimiz zaman ilk etapta dört nolu Fış Fış geldi sevgili dostlar. Sonra iki nolu e, Avşar ve de yedi nolu Soydere olarak değerlendirilen bir koşu oldu. dokuz banko, dört iki yedi ikili sıralı üçlü bahis değerlendirecek arkadaşlar. Rakip olarak görülen isimler bunlar oldu. Evet, sekizinci koşuya geçtiğimiz zaman Atlolos'un liderliği yapıp bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. İlk etapta önerilen isim çok formda, ikinci bankoya yönelecek arkadaşlar. üç nolu Atlolos diyebiliriz abi dediler ama burada Altınoğlu Safkan Mehmet Kaya ile Atlolos'u da e, geçen bir isimdi. İkincilik yaptığı koşuda Atlolos'u da mağlup etmesini bilmişti. Yani geçit vermemişti. Atlolos eğer liderliğe alınmışsa, Altınoğlu Safkan bunun önüne geçerse eğer, Atlolos birazcık geride kalırsa, çünkü burada dört beş de var, yarışı süratlendirecek.
Özcan, ben viraja kadar e, çok tempo yapmayayım, biraz bekleyeyim, sonradan virajda e, sprintimi atayım derse, altının hatta arkasında kalırsa Altınoğlu Safkan burada Attalos'a geçit vermeyebilir dediler. Bunu da üstüne basa basa önerilen bir isim oldu. Yani ayrımsız üç ve altı olarak değerlendirilen bir koşu oldu sevgili dostlar. Evet, geçelim dokuzuncu koşuya. Burada da sıralama yedi nolu Prenses Gökhan Bektaş'ta kesinlikle ve kesinlikle ihmal edilmeyecek bir isim. Çünkü hafif biraz geç çıkış yaptığı takdirde bomboş kilosunda sonlarda e, burada önlerde kaçıp e, yarışı tempoya sokacak safkanları teker teker avlayabilir. E, sonlarda gerçekten acı bir sprinte sahip olan bir safkan yedi nolu Prenses ilk etapta önerildi. Sonra altı nolu Sürkentli, beş nolu Mengisoy. Bakmayın son koşuları kötü oluşunda e, aldanmayın sevgili dostlar dediler. E, burada e, ters bir yarış yapacak bir isim varsa o da Mengisoy. Dikkat, zaten ben de kafada önerdiğim bir isimdi. Sonra üç, iki, bir olarak değerlendirilen bir koşu oldu. Evet, onuncu ve son koşu üç isimle yeterli olacağını düşünmüşler. Onlar kimler? Masha Ali Yıldız eşliğinde e, piste çıkacak olan bir isim. Çok çok önde tutulan bir isim. Sonradan rakiphanesine on iki nolu Safkan Ekürler ve de sekiz nolu Safkan Muhammed Mirbilgin'le iki tane ilk defa piste çıkacak olan isimleri de Altınoğlu Massa'ya rakip olarak görüldü. altı, on iki ve sekiz sıralama bu şekilde önerildi sevgili dostlar son koşu için. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar gayen olsun. Gerçekten İstanbul programında zor bir koşular bizleri bekliyor. Bakalım üstüne basarak önerilen safkanlar alternatif banko adayları oldu. Tabii ki sizler de ona göre kağıt kalemlerinizi zaten yazmışsınızdır. E, kurguyu ona göre değerlendirirsiniz sevgili dostlar. Bakalım şans yanımızda olsun. Söylenen isimler, ilginç isimler, e, itinayla bakılan, iyi koşmasını bekleyen isimleri sahadaki arkadaşlar bizlere bu şekilde aktardı. Onlara da buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol şanslar.